Merhaba sevgili hanımlar. Harika Olacak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, hırka örmeyi e, göstereceğim. Ben buraya e, hazır triko yaka e, yapımını göstermiştim ve örmüştük beraber. E, yakayı yetmiş altı telden başlamıştık. Fakat bana şu anda yetmiş sekiz tel lazım. Şuralardan birer tane arttırıp yetmiş sekiz tel yapacağım. Ee, bu hazır triko yakamız ördüm ben. Fakat siz e, normal buraya haroşa da örebilirsiniz. E, iki tane ters düz de örebilirsiniz. Bir tane ters düz de örebilirsiniz. Arzunuza bağlı, bağlı bir şey. Bunu ben şimdi hazır ördüm, geldim ve kuru e, yaka kurulumuna geçeceğiz. E, beden roba. Ben şöyle bir e, çizdim. yetmiş sekiz tel başladım. Arkaya yirmi tel verdim. E, ajurlarımızın orasına e, dört düz tel öreceğiz. Yanlardan, buradan, köşelerden artıracağız. dört tel verdim. Kollarımıza sekiz tel verdim. Önümüze on üç tel. Bandımızda e, yedi tane haroşa olacak. Bu hırkamız bizim zaten haroşadan. on sıraya on sıraya bir ilik deliği açacağım. dört sıraya haroşadan sonra e, burgu burulacak. Böyle bir kısa bir anlatım ihtiyacı duydum. Şimdi örgümüzü başlayalım. Bismillah deyip başlayalım ve ha, şiş nomda ipimi gösterecektim. Şiş nom e, üç numara. Ş-, şöyle benim bir ören bayan bunu gö-, yakada da göstermiştim. üç tane ipim var. yüz gramlık ören bayan doğra, e, iki yüz elli metrelik. Şurada ha, şiş numaram, ben üç ile örüyorum. Elim gevşek olduğu için, e, eli sık olanlar üç buçukla örebilir. Böyle bir e, gri ipim var. Şimdi Bismillah deyip örgümüze başlayalım. Bismillah. Buraya ben iki tane düğme deliği koydum. Spor yaka olacak şöyle. E, triko yaka olduğu için.
yedi tane kenar patımız için haroşa örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Burada şimdi yetmiş altı tane olduğu için yetmiş sekiz tane ilmek lazım bana. Bir tane gizli artırma yapıyorum. Şöyle bir tane gizli artırma. Ve altı tane e, düz haroşa örgüm, tabi buradan düz örüyoruz. Haroşa örgümü örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ördükten sonra bir tane gizli artırma yapıyorum şöyle. Ve dört tane e, burgu için düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bu bizim ajurlarımızın, ajur değil de gizli artırmalarımızın, çoğaltmalarımızın e, arasındaki dört tane tel. Buraya burgu yapacağız. Ve hemen bir tane artırıyorum. Önümüzü ördük. Şimdi sekiz tane kolumuzu öreceğiz. sekiz tel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane kolumuzu ördükten sonra hemen gizli artırmamızı yapıyoruz. Ve dört tane düzümüzü örüyoruz. Burgu yapacağımız düzümüzü. dört tane ördükten sonra tekrar gizli artırmamızı yapıyoruz. Ee, ve şimdi arkasına geçtik. yirmi tane, yirmi tel arkamızı örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hemen gizli artırmamı yapıyorum yirmi taneden sonra. Ve üç tane burgumu olduğu yeri düz örüyorum. dört tane pardon. bir, iki, üç, dört. Hemen gizli artırmamı yapıyorum. Burguların sağından ve solundan gizli artırmalar yapıyoruz. Şimdi arkayı ördükten sonra burgumuzu da ördük. sekiz, sekiz tane kolumuzu örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hemen gizli artırmamızı yapıyoruz. dört tane burgu telimizi örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Hemen gizli artırmamızı yine yapıyoruz. altı tane düz örgümüzü örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Burada bir tane, e, şurada bir tane gizli artırma yapmıştık. Şimdi burada da bir tane gizli artırma yapıp ve sayımızı tamamlıyoruz yetmiş sekize, yetmiş altıydı. Ve e, yedi tane kenar patım için örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Kurulumuzu kurduk şimdi hanımlar. Arka kısımdan düzleri düz, tersleri ters örüp geliyorum. Zaten hepsi haroşa. Sadece şu e, dört tane burgu yerimizi, şu dört tane burgu yerimizi bu önden e, ters, pardon, arkadan ters, önden düz örüyoruz. Sadece bu dört taneyi. Arttırdıklarımız da dahil var olan sayılarımızın hepsini haroşa örüp geliyorum arkadan.
Hanımlar, tersten e, haroşa ördüm geldim. Şu bizim arttırdığımız yerleri orayı gösterme ihtiyacı duydum. Şöyle bir gizli artırma yapmıştık. Bunu şuradan değil, şöyle şuradan değil, başına doladığımızı şuradan alıp şöyle biraz genişletelim. Ön taraftan alıp haroşa yapıyoruz. Şöyle haroşa yapıyoruz. Dört tane burgu için düzümüzü örüyoruz. Bir, iki, üç ve dört. Yine artırma yerimize geldik. Artırma yerimize geldik. Tekrar göstereyim burayı. Bunu buradan değil, yoksa e, buradan delik görünür. Şuradan, şuradan alıp şöyle ön kısımdan, ön kısımdan değil pardon, arka kısımdan şuradan alıp örgümüzü örüyoruz. Ters taraftan haroşa oluyor. Haroşamıza devam ediyoruz hanımlar. Şöyle. Bu bizim hırkamız tümü haroşadan olmak üzere. Sadece burgular koltuk altına gelene kadar bizim e, düz örülecek. Yine bak şeye geldik. Üre, e, çoğalttığımız yere geldik. Başına doladığımız yere. Şöyle buradan değil şuradan alarak bir tane örüyoruz. Hemen peşinden dört tane burgumuzun tersini örüyoruz. Önden burgu yapacağız. Bunu şöyle göstereyim. Buradan değil, buradan alıyoruz. Delik olmaması için. Ve haroşamıza devam ediyoruz. Ters kısımdan yapacağımız işlem bu. Sıra sonuna kadar gideyim ben. Örgümün ters tarafını ördüm geldim ben. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Öncelikle kenar patımızı örüyoruz. yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Haroşa, haroşa devam ediyor hanımlar. Ta ki burgumuza gelene kadar.
Burada sayı saymaya gerek yok. Da artırma yerimize gelene kadar haroşa örüyoruz. Ve artırma yerimize geldik hanımlar. Bakın burada bir tane artırdık. Onu da haroşa ördük şöyle. Ee, bizim dört tane burgu telimiz vardı. Bu burgu telimi gördüğüm zaman hemen bir tane gizli artırma yapıyorum. Bu da haroşa olacak. Ve benim bu triko yaka olduğu için iki tane düz örmüştüm. Siz tekrar gidin gelin, ondan sonra burgu yapın. Benim yeterince mesafem e, oldu. Triko yaka olduğu için buradan itibaren, şuradan itibaren haroşa. Bu dört telimizi bir tane gizli artırmadan sonra dört telimizi burgu yapacağız. E, ister buradan alın. E, şöyle burgumuzu ister buradan alıp çıkartıp arkadan takın. Şöyle iki tane tel öne, öbür şişimi alıyorum ve bu dört telimi düz örüyorum. İsterseniz bir daha göstereyim. Ben böyle böyle yapmayı düşünüyorum. Çıkartalım. Dört tane teli çıkartıp yine göstereyim. İsterseniz de şu iki teli arkadan alıp şöyle öndeki tellerimizi önden alıp şöyle önden vurabilirsiniz. Telleri takıp burgu ister böyle gitsin, ister benim yapacağım gibi böyle gitsin. Sonuçta aynısı hanımlar. Böyle burgu yapacağız. Ben öbür telli yapmaya düşünüyorum. Şöyle arkadan geçirme suretiyle öbür karşı telimizi alıyoruz ve düz örüyoruz. Burgumuzu bir, iki, üç ve dört. Hemen bir tane burgumun sağından solundan hemen bir gizli artırma. Bizim burası çoğaltma yerlerimiz hanımlar.
Bilenler bilir de bilmeyenler için gösteriyorum. Bir tane e, artırmamızdan sonra tekrar haroşamıza devam. Bir, yani saymaya gerek yok ta ki bizim artırdığımız yere gelene kadar. Şu anda kolumuzdayız. Haroşa devam ediyoruz. Artırma yerimize geldik. Onu da haroşa örüyoruz. Düz ilmeklerimi gördüm. İleride bu daha da belirgin olacak burgular olduğu zaman. İsterseniz buralara bir ayyaç bellilik yapabilirsiniz. Sağına soluna karıştırmama amacıyla. Ve hemen gizli artırmamı bir tane şöyle yapıyorum. Ve benim yöntemimle burgumu buruyorum. Şuradan önden iki tanesini, ikisini pas geçip şurada bırakıyorum. İki tanesini şöyle bunu bırakıyorum. Şuradan iki tanesini karşı şişime böyle bir takıyorum. Ve yavaşça çıkartıp arkadan o iki telimi alıyorum. Arkadan iki telimi alıp şöyle ön şişime geçiriyorum ikisini de. Ve düz olarak çıkarmadan devam ediyorum örmeye. bir, iki, üç ve dört. Hemen burgumu burduktan sonra unutmuyoruz. Hemen gizli artırmamı yapıyorum şöyle. Ve haroşama devam ediyorum. Aynı şekilde hanımlar. Burgumu gördüğüm zaman burgumu buruyorum. Ee, sağından solundan gizli artırma yapıyorum. Şu anda iki tane böyle burgumuz. Bu yarım burgu oldu şimdi. Ee, buraya geleceğim. Ee, kolum oraya. Burayı da buracağım. Bir tane daha var burgumuz burada. Bunu da buracağım. Dört tane burgumuz var. Ve burası şuradan itibaren dört sıra haroşa olduktan sonra tekrar burgu yapacağız. Her dört sıra haroşaya bir burgu yapacağız hanımlar. Koltuk altına kadar bir bu işlemi yapıp geleyim ben.
Robamızı ördüm geldim ben hanımlar. Şuraya yirmi bir e, tane artırma yaptım. yirmi bir buradan yirmi bir. Yani her taraftan boy olarak yirmi bir tane e, arttırdım. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı tane burgu yaptım. E, bu burguları biz her dört haroşaya bir vurduk. E, şimdi e, bu burgunun dört taneden burgu yapmıştık. E, iki telini kola verdim, iki telini öne verdim. Şöyle. Ee, önümüzde bizim otuz altı tane telimiz var. Kolumuzda elli dört tane telimiz var. Yine aynı şekilde ikisini arkaya verdim, ikisini kola verdim. Arkamızda altmış sekiz telimiz oldu. Yine kolumuzda elli dört, öbür önümüzde yine otuz altı telimiz oldu. Ee, bu spor yaka olduğu için, triko yaka olduğu için buradan böyle görünüyor. Ee, fakat şöyle büktüğümüzde önümünü şöyle büktüğümüzde böyle bir mont, e, mont şekline, mont şekli gibi böyle spor yaka oldu. Triko yaka olduğu için. Dediğim gibi siz buraya haroşa da yapabilirsiniz. Ters düz de yapabilirsiniz. İki ters iki düz. E, bir ters bir düz de yapabilirsiniz. O sizin arzunuza kalmış bir şey. E, şimdiden sonra bu robamızı altına ben haroşa devam edeceğim. Kolları da haroşa, e, bedeni önü arkayı da e, haroşa olarak devam ede edeceğim. Siz isterseniz başka modelde koyabilirsiniz. Şöyle. Heh, e, düğme deli, buraya iki tane düğme deliği koymuştum. E, ilik deliği on sıraya söylemiştim baştan, fakat ben on bir sıraya bir koydum. on bir sıraya bir daha bir iyi oldu. Bir tane buraya koydum, bir tane buraya koydum. Devam edecek. İki tane şimdilik e, burada düğme deliği koydum. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, örecek hanımlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.